Bu videoda Minecraft YouTuber'larını sıralayacağım. Bu sıralamanı kendi düşünceme göre yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Önceki videoda yorumu en çok beğeni alan kişi ekranda görüyorsunuz. Sen de kendini görmek istiyorsan 2 saniyede çok beğenilecek bir yorum yaz. Bu arada katıl aboneliğini açtım. Öylesine bildirmek istedim. Neyse hadi başlayalım.
Evet, sıralamamıza başlayabiliriz.
Bağırma lan milletin içinde!
Burada da arkadaşlar görüyorsunuz listeleri. Kral, çok iyi, iyi, izlemiyorum, tanıyorum. Şimdi burada izlemiyorumları izlemediğim kanallara koyacağım. Tanımıyorum da tanımadığım kanallara koyacağım.
Tamam kardeşim.
Hızlı bir şekilde başlayabiliriz. Öncelikle şurada bir tane sarı ineğimiz var. Arkadaşlar ben bu adamı izlemedim aslında. Bir kere videosunu izledim ama takipçim söylediği için izledim. O yüzden izlemiyorum katmanına koyacağım arkadaşlar. Hani abi kusura bakma, harbiden iyi videolar üretiyorsun. Ama sadece izlemediğim için katmana koydum. Devam ediyoruz ve burada mavi tane ineğimiz var. Mavi inek de onun gibi bir şey. Bunu da izlemiyorum. Kusura bakmayın. Boralo. Şimdi Boralo arkadaşlar eski videolarını bayağı izlerdim. Bayağı sarıyordu. Ama şimdi sadece çocuklara uygun video yapıyor. Bu yüzden de arkadaşlar izlemiyorum. Hitap etmiyor bana videoları, öyle söyleyeyim. Bu yüzden izlemiyorum katmanına koyacağım. Uzaylı kardeşi de tanımıyorum. O yüzden tanımıyorum katmanına koyacağım. Bu dede abi de tanımıyorum. Kusura bakmayın, vallahi tanımıyorum sizi. Ters maske. Abi bak, ters maskeni eskiler bilir. Eskiden bazen izliyordum. Ama kral yerine çok iyiye koyacağım. Çünkü çok da izlemiyordum yani. Küçükken 3-5 videosunu izlerdim arada. O kadar yani. Minecraft parodileri. Minecraft parodilerini çoğu çocuk izlemiştir. Ama ben çocukken böyle videolar izlemiyordum. İyi katmanına koyarım. Ama şu an izlemiyorum arkadaşlar. Sadece eskiler için iyi katmanına koydum. Umarım kötü bir tepki vermezsiniz buna. Şimdi Toprak. Bu Toprak diyorum. Adı Toprak olup olmadığını bilmiyorum ama bir videosunu izlemiştim bu elemanın. Eleman diyorum da abi kusura bakma. Bir videosunu izlemiştim bunun. Çok güzel videosu vardı. Bayağı sardı. Bu yüzden iyiye koyacağım. Ferited. Abi Ferited de Boralo gibi bir şey. O da aynı videolar paylaşıyor. İşte çocuklara uygun. Bu yüzden de izlemiyorum, katmana koyacağım. Devam ediyoruz. Aphernix. Aphernix'in videolarını izliyorum. Çok iyiye koyardım da bilmiyorum, iyi ile çok iyinin arasında kaldım. Çok iyi için biraz eski kanallara koyacağım. O yüzden de çok iyi koyuyorum yani. Bu arada emek veriyor adam. Bu yüzden çok iyi koyuyorum. Hatta videolarını da izliyorum. Şimdi abi bu ya nasıl unuturum ben bunun adını ya. Bunun adını bilen var mı? Vallahi eskiden bayağı bir izlerdim. Bayağı sevdiğim kanal. Bu yüzden bayağı bir izliyordum. O yüzden çok iyiye koyacağım. Kralda koyardım da daha krala uygun olan kanallar var. Arkadaşlar burada birisi var. Elemanın resmi bana biraz tanıdık geldi. Sanki şey İsmet RG gibi. Ben var mı İsmet RG mi değil mi? Bunu tanımıyorum'a koyacağım. Çünkü tam olarak bilmiyorum kim oldu. Evet, devam ediyoruz. Doğukan Adal var. Doğukan Adal'ı krala koymak istiyorum. Çünkü adam çok emek veren videolar yapıyor. Çok sevdiğim bir kanal. O yüzden krala koyacağım. Bence hak ediyor, o yüzden koydum. Burada Ömer var. Ömer YTS. Bu adamın dibidir. O yüzden de krala koyarım aga. Şurada bir yerlere bir tane yer olsaydı oraya bile koyardım yani, o kadar. Kebap Shorts yani severiz de izleyeceğim bir kanal olmaz. O yüzden iyiye koyacağım. Videolar kaliteli, bilgi videoları falan paylaşıyor. Bu yüzden iyi güzel videolar var. Bu elemanı tanımıyorum. O yüzden tanımıyorum koyacağım direkt. Kusura bakmayın tekrardan. Bu abini de tanımıyorum. O yüzden buraya koyacağım. Bunu da tanımıyorum abi. Bu nasıl? Niye bunları tanımıyorum lan ben? Vallahi keşfetime falan çıksaydınız belki izlerdim videolarınızı. Eğer bana hitap ediyorsa izlerdim. Yusuf de.
Abi ben bunu krala koyarım. Çünkü adamın videolarını izliyorum. Yemek yerken falan her zaman eski videolarını falan izliyorum. Yeni videolarını hepsini bitirdim. Eski videolarına geçtim artık. Kralı hak ediyor. Minecraft Devi. Minecraft Devi'ni eskiden çok izlemedim. O yüzden iyiye koyacağım. Bence iyi bir kanal arkadaşlar. Şimdi Emirhan CTN. Galiba öyle olması lazım bunun ismi. Emirhan CTN çok izlediğim kanal değil. Eskiden ilk başladığı zamanlar, o zamanlar izliyordum ben bu elemanı. İzlemiyorum diye arkadaşlar, izlemiyorum'a koyacağım. Kusura bakmasın eğer videoyu izliyorsa. Neyse Peach abi, Peach hiç düşünmeden krala koyuyorum. Çünkü yani kral bir kanal arkadaşlar. Eski videolarından bahsediyorum bu arada. Şu adamın bir videosunu izlemiştim. Videolar iyi arkadaşlar. Ama çok da izlemediğim bir kanal. O yüzden de şuraya koyacağım arkadaşlar. İyi yani. Bu ya kimdi oğlum? Bunun ismini unuttum. Her şey olmasa lazım. Samet Parlak galiba, aynen. Samet Parlak arkadaşlar. Videolarını neredeyse hiç izlemiyorum. Videosu denk gelmişti. Onu izlemiştim bir keresinde. İzlemiyorum katmanına koyacağım. Videoları, eski videoları izlemiştim. Baya güzel videolar vardı eskiden. Şimdi daha çok çocuklara hitap ediyor. Bana hitap etmediği için buraya koymayacağım arkadaşlar. Yani bu profile baktığımda bu şey olması lazım. İnşallah karıştırmıyorum da. Cinavar galiba. Cinavar'ın Discord profili böyle. Cinavar da çok iyi kanal arkadaşlar. Bayağı durmadan izlediğim kanal. Biraz old kanal olsaydı daha çok krala falan koyabilirdim. Ama çok iyiye koyuyorum. Videoları çok iyi. Eski videoları çok iyi. Yani bayağı bir izliyorum arkadaşlar. Chicken Holmes. Öyle mi okunuyor? Neyse işte tavuk adam. <laughs> Şimdi bu tavuk adamı nereye koyalım? Çok iyiye koyasım yok çünkü çok da izlediğim bir kanal değil. Kusura bakmasın izliyorsa şu an. İyiye koyacağım arkadaşlar. Çünkü iyi kanal arkadaşlar. Şimdi bu elemanı tanımıyorum. Bu abiyi tanımıyorum, kusura bakmasın. Ne Mavi Slime. Mavi Slime'ı çok iyiye koymayacağım. Çünkü şöyle diyeyim arkadaşlar, eski bir kanal olsa da arkadaşım durmadan izle izle diyordu. Onun ısrarıyla izlediğim bir kanal. Çok da izlediğim bir kanal değil yani. Ama yani güzel içerikler var. Bu kimdi ya? Sanki hatırlıyorum gibi de yeni kanal gibi geldi. Tanımıyorum'a koyacağım çünkü çok da tanımadım. The Murat. Videomu izlesem biraz garip oluyorum. Kusura bakmasın şu an videomu izliyorsa. Ama videolar güzel. Bayağı bir sarıyor. Abi samimi videolar var ama daha çok çocuklara özel olduğu için bana hitap etmiyor çok da. O yüzden izlemiyorum'a koyacağım. Kusura bakmasın ama kanalı iyi. Şimdi ya bunun adını unuttum ya. Neydi bunun adı? Erenay. Aynen Erenay. Abi adını söyleyemiyorum, kusura bakmasın. Bunun da videoları çok iyi demeyeceğim, iyi. Yani videolar iyi de mükemmel de ama sadece bana çok hitap etmiyor videolar olduğu için iyiye koyacağım. Bir de bu tilki galiba, ismi tilki olması lazım bunun. Bunu iyiye koyabilirim ama izlemiyorum diye izlemiyorum koyacağım, kusura bakmasın. 6 kanalımız kaldı ama ben bu 5'ini tanımıyorum. Bir tane şu Oğuz Aslan'ı tanıyorum. Bunu da arkadaşlar Mavi Slime'la aynı katmanı koyacağım. Mavi Slime kadar seviyorum bunu da. Diğerini tanımıyorum bunları, kusura bakmasınlar. Sıralamamız böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendi tercihlerim bu arada. Kendinize iyi bakın. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsiniz. Her neyse görüşürüz. Bay bay.